Gününü göreceksin Amir. Gözlerine oyacağım Amir.
Neredeler Cypher?
Cypher'ın sırlarından gına geldi.
Avla onları Cypher. Cypher'ları bende.
Şşt Faslı, canlan biraz.
Cypher'larının hiç şansı yok.
Bul onları Cypher. Cypher'ın oyununu bozun. Cypher'ları bende.
Sen kimsin? Benim kopyam falan mı? <laughs> Nereden geldin sen ya?
Ulan Cypher, senden çektiğim kadar Interpol'den çekmedim, inanır mısın?
Cypher, şu cihazların ayak altında olunca elimde kalıyor benden söylemesi. Kusura bakma. Cypher bizi mi izleyecekmiş? İzlesin, gizlimiz saklımız yok.
Neler öğrendiğini anlat bana Cypher. Pardon, bize. Anlat bize. Cypher'ları çok fazla şey biliyor. Muhteşemdi Cypher. Beni şaşırtmaktan bıkmıyorsun.
Donanımımda gözüm var Cypher, biliyorum. Sakın. Cypher'larının ağını çökerteceğim.
Senin efsane olduğunu başından biliyordum Cypher. Helal kardeşim.
Tamam, kabul. Bu gerçekten iyiydi Cypher. Cypher'ın kameralarına saldırın. Kör kalırsa güçsüz düşer.
Bilgi paylaşmaya devam Cypher. Her veri noktası kritik. Ya Cypher, ev yapımı cihazların çok tatlı. Ben de anaokulundayken böyle şeyler yapardım. Takımda iki tane dahi olduğunu bilmiyordum.
Nerede olduklarını söyle Cypher. Gerisini ben hallederim. Onların Cypher'ı bizi bulabilir. Daha iyi, ayağıma gelirler.
Senin araçlar çok iyi iş görüyor ha Cypher. Tak fişi bitir işi.
Karşıda Cypher var. Görecekse gününü görecek.
Kamerayı düzgün ayarla Cypher. Çirkin çıkmasınlar. Yok artık Cypher. Hepsini kaydedebildin mi bari? Kameralardan sıkıldım. Cypher'larını ezelim.
Cypher'ları her şeyi gördüğünü sanıyor. Görünmez oluyorum salak. Gel de bul beni.
Ağların ölümcül Cypher.
Cypher, gerçek suretimi görüyor musun? Korkuyor musun?
Cypher, nerede olduklarını söyle, gerisini bana bırak.
Sırlarıma iyi sahip çık Cypher. Dost kalmamız herkesin yararına olur. O Cypher elindeki bilgilerin öneminin farkında mı acaba? Dikkatli olmalıyım.
Sırlarını iyi saklamışsın Cypher. Ama benim işim avcılık. Ve onları bulacağım.
Laboratuvarımdaki kondansatör kabloları yine kaybolmuş Cypher. Aldığın yere koyarsan çok sevinirim.
Bilgi toplamak senin işin Cypher. Söyle, hayalleri neler, korkuları neler?
Zafer dikkatli hamlelerle kazanılır. Değil mi Cypher? Hani hamleler, satranç gibi. Biz oynamıştık ya. Anladın sen, anladın.
Amma taş kafalısın Cypher. Seviyorum seni. Ama biraz ufkunu açsan be çiçeğim. Amma taş kafalısın Cypher. Seviyorum seni. Ama biraz ufkunu açsan be çiçeğim.
Bak Cypher, çok ciddiyim. Eğer fotoğrafımı çekersen o oyuncağını kızartırım.
Çek şu kamerayı yüzümden Cypher. Git düşmana tut.
Karşının Cypher'ı kim olabilir ki? Ah, al sana gerçek bir gizem.
Bir beni göremedin galiba. Köstebek gömüldü.
Cypher öldürüldü.
Uğurlar olsun.
Artık görmüyorlar.
İşler bu noktaya geldiği için üzgünüm Cypher.
Sırları döküldü. Güle güle Cypher. Yokluğunu hissetmeyeceğiz.
Sinsileri sevmem.
Casusu buldum. Sapık mıdır nedir?
Cypher'ları öldü.
Cypher silindi.
Cypher gömüldü.
Bize bulaşamayacaksın.
Göze geldin.